Şimdi Animal Crossing'de bugün şu şeye gittim. Şehrin ortasındaki yere gittim. Bu arada bir dakika. Evim burası benim. Hani benden video çekmemi istiyorsunuz ama Animal Crossing videoları çok izlenmiyor. Bakalım bu video izlenecek mi? O yüzden çok çekesim yoktu. Birkaç gündür oynamıyorum. Şu binaya geldim bugün. Bana Tom Nook dedi ki eğer dedi Amiibo'm varsa bu Amiibo sayesinde adana yeni insanlar çağırabilirsin dedi. Bende de 3 tane Amiibo var. Onları bir deneyelim. Hatta bunlardan bazılarının kutusunu bu kanalda açtık. Hatta 3'ünün kutusunu bu kanalda açtık sanırım. Evet. Şöyle Rover var. Bir kedicik. Tom Nook var abi. Bize borç takan abimiz. Bir de KK Slider var. Müzisyen adamımız. Baya böyle 3 tane az ve öz. Animal Crossing Amiibo'm var. Bunları inanılmaz uygun almıştım. Umarım işe yararlar. Şu anda hatta Amiibo kartlarında bayağı bir fiyatlarında artış olmuş. Oyun popüler olunca millet Amiibo kartları saldırmış. Şimdi bunları bir deneyelim. Evet. Şimdi buraya geleceğiz. Ben de sizle birlikte deneyeceğim. Evet. Invite. İşte kamp alanına şey yapacağız işte. Hayvan çağırmak için. İstiyor musun diyor. Evet istiyorum. Hazırla diyor bunu. Amiibo'muzu hazırlayalım. Hazırladık. Altını falan. <laughs> Böyle üfledik. Alt tarafını. Evet. Tamam. Hadi. Aa, bunu mu çağıracağız? Çağıralım. Bir dakika, bir dakika. Bunu merak ettim. No diyorum. Tom Nook'u çağıralım abi oraya. <laughs> Şu arkada masadan oraya mı gelecek? Çok merak ediyorum. Bakalım nasıl olacak. Evet istiyorum. Hazırla diyor. Hazırladık abi. Hazır. Evet. Evet. Tom Nook aması. Onu kamp alanına çağırmak istiyor musun diyor. Tom Nook'u. Evet istiyorum. Tumnak ya da. Yes. Nasıl çağırıyorsun bakalım. Aa. Aa. Bu Tom Nook. Merhaba bro. Hello diyor. Hello. <laughs> You do realize I can see you. Evet beni gördüğünü görüyormuş. Bu arada bu ekran falan çok güzel gözüküyor ya. Evet görüyorum. Okey. Evet. <laughs> Şey diyor o çok iyi ya. Hani şeyin önünde duruyorum ya. Bankamatik gibi şeyin. Ben seni görüyorum. Fark etti mi diyor. Beni oradan çağırdın diyor. Doğru mu falan diyor. Çok komik ya. Ah. O beni istediğin zaman gelip görebilirsin. Biraz komiğine gitti. Çok güzel yapmışlar ya.
Tamam. İlginç. O zaman Rover'ı çağıralım abi. Bir dakika. Çok ilginç oldu. Gerçekten çok ilginç oldu. Bu sefer Rover'ı çağıralım. Rover'ı mı çağır istiyorsun? Evet. Yes I do. Hadi bakalım. Tamam. Şimdi bunu da hazırlamış olduk. Şöyle yapalım. Rover çağır diyor. Evet. Çağıralım Rover'ı. Allah Allah. Rover'la şu anda konuşamıyormuşum. Başka bir amiibo kullanmanı öneriyor. Tamam yani eyvallah da o zaman neden böyle bir özellik koydunuz? Şunu da bunu çağıralım o zaman. Bir dakika dur. Başka birisini çağırmak istiyor musun diyor. Okey. Amiibo'nu hazırla diyor. Hazır zaten bu. Hadi bakalım bunu yapalım. Gelecek mi? Evet. KK. İstiyor musun çağırmak? Evet. Yes diyorum. Bu da gelmiyor. Bu da olmuyor abi. Tamam. <laughs> En azından kullanabildik. Kullanınca ne olacağını merak ediyordum ben de. Amiibo'ları kullandık. Pek bir şey de olmadı. Ama Tom Nook gerçekten komik oldu. Adam arkandayım görmüyor musun beni falan dedi. Bu da güzel olmuş. Güzel bir ne bileyim dokunuş olmuş diyelim. Böyle arkadaşlar. Benden bugün bu kadar. Görüşürüz.